KL cisimleri sürtünmesiz ortamda merkezi esnek çarpışıyorlar. Çarpışmadan sonra KL'nin hızları VK üssü VL üssü ise. Şimdi K cismi sağa doğru giderken L cismi sola doğru geliyor ve çarpışmadan sonra dikkat ederseniz ikisi de sağ tarafa doğru gitmeye başlıyorlar. Şimdi burada arkadaşlar K cismi giderken bir kuvvetle karşılaşacak. Yönünü değiştirmediğine göre K'nın kesinlikle bir kere yavaşlaması lazım. Bu merkezi esnek çarpışma, esnek çarpışmada kinetik enerji korunuyordu. Yani önceki kinetik enerji ile sonraki kinetik enerjinin birbirine eşit olması lazım. Hem momentum korunacak hem de kinetik enerji korunacak. Diyor ki çarpışmada L'nin kinetik enerjisi artar. Ben K'nın kinetik enerjisinin kesinlikle azaldığını biliyorum. Neden? Çünkü bir kuvvetle karşılaştı. Bu kuvvet mutlaka K'nın hızını yön değiştirmediği için K'nın hızını azaltacaktır. L'nin yönüne bakarak tabii direkt olarak L'nin kinetik enerjisinin artıp azaldığını söylemek çok zor. Ama K'ya bakarak K'nın kinetik enerjisinin azaldığını söyleyebilirim. O zaman L'nin kinetik enerjisi artar. Birinci öncül doğrudur. Merkezi esnek çarpışmada arkadaşlar momentum ve kinetik enerjinin sonucu olarak cismin önceki hızıyla sonraki hızının vektörel toplamı diğerinin önceki hızıyla VL vektörü artı VL vektörü, yani önceki hızıyla sonraki hızının vektörel toplamına eşit olur. Tabi bunları bu şekilde yazarken şöyle yazabiliriz. VK artı VK üssü böyle de yazabiliriz. Eksi VL artı VL üssü şeklinde de yazabiliriz. Ama vektör olarak bu şekilde yazacağız. İkinci öncül doğru olacak. Çarpışmadan önce kütle merkezinin hızı artı x yönündedir. Bence bu öncülü de çok önemsiyorum. ÖSYM kütle merkezinin hızı kavramını sordu daha önceki sorularda. Şimdi dikkat ederseniz birinci şekle bakarak kütle merkezinin sağa mı sola mı doğru hareket ettiğini bilmek çok zor. Ama ikinci şekle baktığında eğer iki cisim de sağ tarafa doğru gidiyorsa o zaman kütle merkezi de sağ tarafa doğru gitmesi lazım. Biz şunu söylüyoruz. Momentum korunduğu sürece kütle merkezinin hızı da korunacaktır. Yani önceki durumdaki kütle merkezinin hızı ile sonraki durumdaki kütle merkezinin hızı vektörel olarak ve büyüklük olarak korunacaktır. Demek ki sonradan sağ tarafa doğru gittiğini biliyorum. İkisi sağ tarafa doğru gidiyorsa öncesinde de kütle merkezinin hızı sağ tarafa doğru olmalı. Üçüncü öncülde doğru olur. Yani burada hepsi doğru oluyor. Hoşça kalın.